Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Mercedes-Benz Mengerler Davutpaşa'dayım. Burada yeni Mercedes E serisini çekeceğim. Arkamda mükemmel bir manzara var. Yani var ya, bir beş dakika bakmışımdır şöyle şu güzelliğe, şu duruşa. Arabaları çok güzel park etmişler ayrıca. Şimdi sizlere onları göstereceğim. Mercedes-Benz E iki yüz dizel Exclusive modelini inceleyeceğiz. Şu an için test arabası yok, plakalandırılmamış ama test arabası geldiğinde kesinlikle kaçırmayacağım. Hemen sürüşüne çıkıp eski Mercedes'le arasındaki farkları sizlere değineceğim. Ama şimdi gelin incelemeye geçelim. Mercedes E serisini, yeni E serisini çok merak ediyorum. Ve bu video mükemmel olacak bence. Aşırı derece eğlenceli olacak. Ee, şimdiden yüzüm gülmeye başladı açıkçası. Ama sizden öncelikle kanala abone olmayı, videoyu beğenmenizi istiyorum. Yine aynı şekilde ilk testler bizlerde. Her zaman olabildiğince bu işlerin peşinden koşmaya çalışıyorum. En hızlı şekilde sizlere araçların incelemelerini göstermeye çalışıyorum. Hadi gelin başlayalım videoya ama önce şu arkamdaki manzarayı size bir göstereyim güzelce. Karşınızda yeni Mercedes-Benz E iki yüz dizel. Dizeller hatta. Şu duruşa bakar mısınız ya? Bir sürü Mercedes E serisi. Bugün daha inmiş araçlar. Süper oldu. Şu anda gördüğünüz üzere bir sürü model var. Bugün size Exclusive anlatacağım. Arabalar bayağı değişmiş. Bildiğiniz Exclusive donanıma standart olarak vakum gelmiş ve mükemmel ya. Vakum böyle var ya, aşırı derecede güzel hissettiriyor. Bu arada farklı renkler de var. Burada güzel bir mavi rengi var. Ee, ancak bu arabayı niye yakıştırdım biliyor musunuz? Beyaz rengi çok yakıştı. Ben beyazı çok sevmem ama şu jantlarla beyaz renk çok güzel duruyor. Yakından göstereceğim birazdan. Ayrıca şu da tam olarak bir Exclusive rengi. Şöyle bakın. Mis gibi duruyor. Biz inceleyeceğimiz aracın yanına geçelim. Ama önce şu beyazı göstereyim mi sizlere? E serisinde siz renk olarak ne düşünüyorsunuz? Bunu yoruma yazabilirsiniz. Hangi renk daha çok yakışıyor? Hani siyah tabii ki Mercedes'in ağırlığından geliyor. O yüzden mükemmel duruyor. Ona bir şey diyemem. Siyah hani aldığınızda kafanız tamamen rahat. Bu arabaya yakışacak renklerden biri. Ama beyazın da bir ağırlığı olmuş. Onu fark ettim. Zaten E serisi şu an aşırı derecede yeni S serisine benziyor. Şöyle önden bir bakın. Ya ben çok benzettim S serisine. Exclusive donanımla beraber aşırı derecede benziyor. Şimdi bir de siyahı göstereyim sizlere. Sonra hemen arabanın içine geçeceğiz. Şöyle bakarsanız bak şu bildiğiniz S serisine benzemiyor mu arkadaşlar? Rengi, duruşu, her şeyi çok güzel. Baksanıza şuna. Alttaki kromlar. Şu bildiğiniz S'te vardı böyle bir krom ve bu krom bu arabaya çok yakışmış. Şöyle yakından bakın güzelce. Ben bayıldım tasarımına, öyle söyleyeyim sizlere. Bazı arkadaşlar beğenmiyor ama yani benim gözüme çok hoş geldi. Şimdi bu karşınızdaki arabayı incelemeye başlayalım. Tüm detaylarına inelim. Videonun başında bahsettiğim üzere Mercedes-Benz E iki yüz dizel bu araba. bir altı dizel motoru var. yüz altmış beygir bir güce sahip. Önceki nesildeki motorun aynısı ama sessizliğine bakacağım. Onu merak ediyorum. Birazdan çalıştırıp motor gürültüsüne bakarız. Biraz eski seride ben biraz motor gürültüsü almıştım açıkçası. Bunun daha sessiz olmasını bekliyorum. Beraber ona bakacağız. Şimdi Exclusive olduğu için ön tarafta şu panjur dikkatimizi çekiyor. Burada herhangi bir Mercedes amblemi yok. Mercedes amblemi yukarıda. Ben bu yukarıdaki Mercedes amblemine bayılıyorum. Hatta zaten e, bazı Mercedes sahipleri ön tarafta amblem olmasına rağmen A M G araçlarında e, gidip üst tarafa da ayrıca bir Mercedes amblemi takıyorlar. Biraz garip duruyor tabii ama hani iki tane Mercedes amblemi hoş olmuyor ama bu duruş Şu görüntü çok fazla exclusive. Hani adının karşılığını veriyor açıkçası. Burada plaka yerleştirilmesi çok hoş olmuş ya. Plakayı çok güzel bir yere yerleştirmişler. Böyle aracın duruşunu hiç etkilemiyor. Çizgilerini hiç boz-, bozmayacak bir yere yerleştirmişler. Öyle söyleyeyim size. Şimdi B M W yeni üç serisi çıktı ya. Bu hani M üç çıktı. M üçteki mesela plakanın yerleştirilmesi çok kötüydü. Tam panjurun ortasına yerleştirilmişti. Bunu görünce ben o aklıma geldi. Burada çok güzel yerleştirmişler. Arabanın o çizgilerini bozmamış. Farlara baktığımızda Mercedes'in bu led farlarını görüyorsunuz. Şurada bir gündüz aydınlatmamız var. Bunları bir yakayım. Tüm aydınlatma grubunu sizler de görün. Ama önce şunu göstermek istiyorum. Şuna bakın. Hop, çekti. İçine geçeyim. Bu arada içinde görmüş olun. Birazdan buraya detaylıca bakacağız. İçerisi mükemmel. Şu direksiyon, şu direksiyona bayıldım. Sizce de çok güzel değil mi? Böyle sanki şu göbek havada uçuyormuş gibi. Şuradan bir farlarımı yapmak istiyorum. Bir de yarım kontak yapacağım. Kapı kapama sesleri mükemmel ya. Şimdi bakın, gündüz ledlerimiz yandı şurada gördüğünüz üzere. Sade. Yani öyle hani abartılı değil. C L A'larda şurada da yanıyor mesela. Bu araçta yakmamışlar. Tek parça bir sade şekilde yapmışlar. Yani hani Mercedes'in sade. Evet, o gündüz ledlerimiz şöyle sinyale döndü ve içeride ledlerimiz yandı. Bir de arkadan bakalım. Arka taraf doğru düzgün bakamadık. Evet, arkada da herhangi bir kayar sinyalimiz yok. Ben artık kayar sinyal istiyorum ya Mercedes'te. Niçin Mercedes koymuyor acaba? Bu arada bir C L S dört yüz geldi. Gür sesiyle. Şöyle baktığınızda arkadan ne fark ediyor biliyor musunuz? Şuradaki çizgi bir anda iniyor. Aslında bana görüntüler de hoşuma gitmemişti. Bak şu çizgi bir anda iniyor. Aynı A serisindeki gibi böyle bir anda inmiş. Aslında hani videolarda hoşuma gitmemişti. Ama yani şu an hoşuma gitti ya. Şöyle yandan bakın. Arkada kameramızı görüyorsunuz. Bagajımız elektrikli, vakum var. Bunlar hep standart. Şöyle arka tarafında vakum bakalım. En çok arka kapıda kullanılacak bu. Yani artık fiyatlar yüksek olduğu için E serileri fazlasıyla makam olarak kullanılacaktır. Ve baktığımızda jantları göstermek istiyorum sizlere. Jantlar benim hoşuma gitti. Yani Exclusive'e yakışacak bir jant. on sekiz bir jant var. iki yüz kırk beş, kırk beş, R on sekiz bir jant kullanılmış. Yani konforu iyidir diye düşünüyorum çünkü yanakları bayağı var. İçeride süspansiyonla ilgili bir şey var mı diye bakayım. Tertemiz işte, sıfır arabanın güzelliği. Süspansiyon kolunda şunu ilk kez görüyorum biliyor musunuz burada? Yani bu farklı geldi bana. Normalde altta olur diye biliyorum, yukarı alınmış o. Herhangi bir havalı süspansiyon durumu yok. Arkadaki böyle pütürlü bir malzeme yapılmış, dağılınmaz. Ön tarafta düz plastikten yapılmış. Burada yalıtımı güçlendirmek istemişler anlaşılan. Gelin bir de bagaja bakalım. Bagajımız elektrikli arkadaşlar, standart geliyor. Şöyle baktığımızda paspaslar içeriye koyulmuş. Bagaj hacmi önceki kasayla aynı gözüküyor neredeyse. Hatta biraz daha dar gibi. Çok aşırı geniş bir bagaj yok açıkçası. Bir de şuraya yükselti gelmiş tabii. O da rahatsız ediyor. Burada güzel bir alan var. Burası güzelce bagaja ek olarak kullanılabilir.
Dediğim gibi aşırı büyük bir bagaj yok. Şuradaki yükselti genelde Mercedes'lerde var. Arka tarafta böyle bir kit, e, paket olarak göndermişler. İlk yardım çantası, işte kitapçığı falan. Yani çok, çok seviyorum şu aksesuarları ben ya. Bagajın her yeri tamamen plastiklerle, kaplamalarla kapatılmış. Herhangi bir şey görmüyorsunuz. Yine aynı o Mercedes'in klasiği bagaja takılı olan reflektörümüz de mevcut. Bagajımızı kapatalım. Biraz hızlı kapandı. Hop, kamera da hemen açtı. <laughs> Hadi gelin içeri geçelim. Şimdi binmeden önce şöyle kapıyı falan ben size göstereyim. Buralar aynı şekilde yine yumuşacık. Zaten benziyor önceki kasayla. Bir fark göremiyorum açıkçası. Şuralar yumuşacık, tutma yerleri, her yerde deri kullanılmış. Alt taraflar da aynı şekilde. Buralar normalde çok bulamazsınız ama bu araçta yumuşacık. Bagajımızı buradan da açabiliyoruz. Koltuk ısıtmamız var. Koltuk soğutma demek ki opsiyon olarak gelecek. Koltuk ısıtma standart bu araçta. Koltuklarımız arkadaşlar yine aynı Mercedes'in o yayvan geniş koltukları. Ben bunlara bayılıyorum. Şu an poşetlerini sökmeyeceğim ama şöyle zaten sizler de görebiliyorsunuz, kahverengi kullanılmış. Siyah dış, iç kahverengi mükemmel. Arkadaşlar gördüğünüz üzere en büyük değişiklik direksiyonda. Direksiyon tamamen yenilenmiş ama çok güzel duruyor direksiyon ya. Ya bunu böyle sürerken bile bakar insan yani, o kadar söyleyeyim ben size. Artık standart olarak iki göstergede Exclusive donanımda geliyor. Anahtara bakalım. Anahtar değişmemiş. Anahtar aynı anahtar. Ben değişmesini isterdim artık. Yeni Mercedes'e yeni bir anahtar yakışırdı açıkçası. Şurada bir kablosuz şarj görüyorsunuz. Bu da aynı şekilde standart. Apple CarPlay bağlantısı yapmak isterdim ama Type-C'li sisteme geçmişler. Mercedes de aynı şekilde. U S B olsaydı bir bağlardık aslında. Ya bir tane U S B bıraksalar firmalar çok güzel olacak. İçerideki kalite hissiyatı muazzam. Ahşap malzemeler sanki gerçek gibi. Belki de gerçektir yani. Bildiğiniz dokusu elime geliyor hiç. Yani hiç plastik gibi, sadece plastik gibi ses çıkıyor ama hiç hissiyat öyle değil. Bunu bir plastikle yapıyorlarsa yani helal olsun. Far kumandalarımız aynı kalmış. Şu direksiyonun kumandalarını kontrol etmek istiyorum. Direksiyon arkası kulakçıklar mükemmel duruyor burada. Yani beni kullan diyor. Şu hissiyat, bak sese bak. Bayılıyorum şöyle tok seslere. Sağ taraf bu ortadaki multimedya ekranını kullanıyor. Şurada yine aynı, onda da bir joystick vardı eski kasada ama burada artık tamamen dokunmatik gibi olmuş. Ve, e, şu an görüyorsunuz diye düşünüyorum. Kullanması çok hızlı. Yani hiç sapmıyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Şöyle konfora girelim bakalım ne varmış. Koltuk kinetiği. Koltuklar sağa sola döndüğünde sizi şişirerek destekliyor. Şu anda hareketlenmeye başladı koltuk. Koltuk ısıtma dengesi diyor. Burada şu olayı çok seviyorum ya. Yani bu, evet, koltuk sana şu an bir şeyler yapıp duruyor. <laughs> Şurada şimdi koltuğun neresini ısıtacağınıza kendiniz karar veriyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki minderimi çok ısıt. İşte sırtımı çok ısıtma. Hani bunların ayarlarını hep yapabiliyorsunuz. Mesela komple tamamen sırta aldım şu anda. Bir de şu yukarıdan ambiyans ışığına geçmek istiyorum. Nerelerde ambiyans varmış görelim ben böylece. Bak gene alt taraflarda ambiyanslarımız şu anda yanıyor. Aracın tüm etrafını saran bir ambiyans. Ayaklarda da aynı şekilde varmış. Arkada da devam ediyormuş. Burada tüm detayları görebiliyorsunuz nerelerde olup olmadığını. Ekranın kullanımında bu sefer şöyle bir güzellik var. Dokunmatik olmuş artık. Dokunmatik olması gayet güzel. Navigasyon da aynı şekilde var. Navigasyon burada eklenecekmiş arkadaşlar. Birazdan arkadaşlar ekliyorlarmış. Buradaki vites seçicisi aynı kullanılmış. Aynı şekilde şu kollarda aynı. Direksiyonda bir de buraya bakalım. Aynı joystick düzenekten burada var. Navigasyon buraya geldiğinde çok güzel olacaktır. Onu da görmek isterim açıkçası. Yardımcılarımız mevcut. Tabii artık bunları hani sormaya gerek yok çünkü e, A serisinde bile olan donanımlar bunda olması çok normal. Stiller ve görüntü. Bu çok önemli. Mesela değişmiş mi bakalım. Klasik aynı. Sportif aynı. Değişmemiş. Modern. Modern aynı. Bunlar aynı tutulmuş arkadaşlar belli ki. Bu da güzel. Bu biraz daha sade ama ben bunu seviyorum. Niye? Eski Mercedes, Mercedes'lerde şöyle sade olurmuş ya. Ve hızlı kadranlı sol tarafta böyle. Bu da gayet güzel duruyor. Yani stiller aynı ancak zaten güzel olması gerektiği gibi. Şimdi ön tarafta bir de sunroofumuza bakalım. Sunroofumuz elektrikli tabii ki perdesi. Arka taraftaki perde de aynı şekilde gerildi. Şu anda açtı. Ama camı çok şeffaf. Direkt güneş geliyor. Mesela benim arabamda biraz daha cam koyu. Bakalım ne kadar açılacak. Evet arkadaşlar bu kadar açılıyor. Hani ne kadar söyleyeyim, biraz daha açılmasını beklerdim. Bir buçuk karış kadar. Arkada açılmaya yeri var ama tamamen geri, tamamen geri gitmiyor. Bu arada sunroof'a bakarken ayna gözüme çarptı. Ayna çerçevesiz ve süper. Yani çerçevesiz aynaya bayılıyorum. Yukarıda hemen şunları da kontrol edeyim. Aydınlatmamız var. Ama bak o kristalize aydınlatmayı kaldırmışlar. Normalde kristalize bir aydınlatma oluyordu. Şimdi normal bir sarı ampul koymuşlar. Yani led gene ama ben o kristalli daha çok seviyorum. Şuradaki kristalli. Şöyle aydınlatmamızı yakayım. Görüyor musunuz? Bu çok güzel. Hadi gelin bir dışarıdan sunrooflu nasıl gözüküyor onu da size göstereyim. Bu arada şu dikkatimi çekti. Bakın bunlar fabrikadan gelirken zarar görmesin diye buraya böyle bir plastik aksam koymuşlar. Bu da çok güzel. Ben bunu hoşuma gitti bak. Şuraya şöyle koyuyorsunuz ve çizilmiyor oradaki malzeme. Sunroof açıldığında ise çok fazla görmeyeceksiniz. Dediğim gibi Mercedes sahipleri çok fazla sunroof kullanmıyor.
Ama açıldığında da çok güzel oluyor. Ama yani şu arabayla gezmek nasıl olurdu arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum sizleri. Ya benim direkt aklım şu arabayı kullanırken böyle gezmeye gidiyor. Şimdi arkada ayaklarınızı şöyle alt tarafa sokabiliyorsunuz. Diz mesafesi güzel. Ben şimdi yayılarak oturuyorum. Biraz öyle seviyorum. Ha, aşırı büyük mü? Aşırı büyük değil. Böyle boyutlardaki bir araba için çok büyük değil. Ayak ayak üstüne atıp gider misiniz? Gidemezsiniz. Onun için burayı makam pozisyonu almanız lazım. Koltuğu yatırıyorlar ya, böyle görmüşsünüzdür illaki. Koltuk en önde olacak. Sırtı en önde olacak. Burası tamamen bir makama dönüşür o zaman. Perdemiz var olması gerektiği gibi. Perdemizi şöyle indireyim. Keşke bak şu detay mesela hani Mercedes'e göre bir detay değil. Şimdi şu şunun burada yerleşmesi lazım. Ha ne olur yerleşince burada iz yapar. Burası açıkken kötü gözükür evet, ama bunun bir çaresi bulunması lazımdı diye düşünüyorum. Hani burada biraz böyle kötü durmuş açıkçası. Burada da aynı şekilde malzeme kaliteleri yüksek şekilde devam ediyor. Kapı kollarımızı görüyorsunuz. Camlarımız. Mercedes'in camı biraz farklı çalışıyor. Bak. E, motor iki farklı çalışıyor. Normal indirirken yavaş. Bak normal basıyorum yavaş. Eğer ki ikinci tıka basarsanız çok hızlı bir şekilde indiriyor. Çok fazla arabada karşılaşmazsınız böyle detaylarla. Burada da aynı şekilde bir aydınlatmamız mevcut. Buralarda mevcut. Mor böyle arabalara çok yakışıyor. Aslında çok fazla uymayan bir renk. Böyle pembe, mor, bu tarz renkleri ben çok seviyorum. Size mavi gözüküyor ama şu an mor yanıyor orada. Şöyle kolçağımızı alalım. Burada bardaklıklarımız açıldı. Şurada gözümüz açıldı. Her şey olması gerektiği gibi arkadaşlar. Emniyet kemerleri de bu arada kahverengi. Koltuklarla uyumlu. Arka koltuklarımızı ısıtmamız yok. Bu arabanın sürüşünü çok merak ediyorum. Şöyle bakın. Ama araba duruş olarak mükemmel ya. Ya mükemmel, öyle söyleyeyim sizlere. Aşırı keyif aldım şu an bakarken. Videoya bakmıyorum, arabaya bakıyorum şu anda, emin olabilirsiniz. Özellikle şu panjur. Panjura bayıldım. Panjur peki şey mi? Aktif panjur mu? Evet. Panjurumuz da aktif bu arada. Arkada görüyorsunuz, kapalı şu anda. Şimdi arkadaşlar basıyoruz bakalım marşımıza. Şu anda tamamen soğuk. Motor gürültüsünü ciddi anlamda kesmişler. Çok daha sessiz içeride. Dinliyorum şu anda arabayı. Yine bir ses, motor sesi var ama çok uzaktan geliyor. Ve şu anda araba tabii ki soğuk. Yine o sallama hissiyatı bu araçta da var. Biz gidelim bir de kaputa bakalım arkadaşlar.
Kaput kolunu ta ileri saklamışlar, gözükmüyor. Bir kaputumuzu görelim. Evet, dediğim gibi motor ciddi anlamda sessizleşmiş. Bak aynı motor ama çok daha sessiz. Bakalım. Buradaki ses aynı, yalıtımı değiştirmişler. Yalıtım biraz daha iyi. Ya bir alt dizel ama öyle bir yerleştirmişler ki şurada bakınca sanki üç bin motor varmış gibi gözüküyor. Yani çok güzel yerleştirmişler. Turbomuz burada arkadaşlar. Tabii ki her yerde şöyle, bu mesela hava filtresi. Hava filtresinin girişi tam böyle ağza tutulmuş soğuk havayı alması için. Bu da gayet güzel düşünülmüş. Bakın otomatik sistem şu anda açmış durumda. Görüyor musunuz? Biraz önce bunlar kapalıydı. Bunlar motor sıcaklığına, hava sıcaklığına göre değişiyor. Her yerde yine Mercedes amblemleri. Farları da Hella'ya yaptırmışlar arkadaşlar. Buralarda mesela tamamen motor haznesini kapatacak şekilde kauçuk malzemelerle yalıtım yapılmış. Tüm aracın etrafını dönüyor arkadaşlar bu. Şurası da olmak üzere. Yani motordan herhangi bir ses çıkmayacak şekilde ayarlamışlar. Burada klima gazının dolum ünitelerini bırakmışlar. Cam suyumuz burada. Ya sıfır arabanın da motoru ayrı oluyor ya. Tertemiz olunca. Şöyle kaputa baksanıza. Aa, şunu atlayacaktık az daha. Bakın. Mis. Kamera sistemimize bakalım. Sadece arka tarafta var. üç yüz altmış derece bir kamera yok. Ancak kamerayı şöyle geniş açılı yapmışlar. Değiştirebiliyorsunuz bunu, dar açıda alabilirsiniz. Sonrasında modlarımız var. Individual, Sport, Comfort ve Eco diye. Individual'da işte motoru, direksiyonu ve E S P'yi ayarlayabiliyorsunuz. Bu tarz şeyler edebiliyorsunuz. Herhangi süspansiyonlarda elektrik yok. Hep onlar opsiyondur arkadaşlar. Mercedes'te her şey opsiyondur neredeyse. Otomatik koltuk ayarı var. Ben bir seksen birim. Bakalım. Konumlandıralım bakalım. Wow. Bak direksiyon da geliyor. Evet. Şu anda beni ideal pozisyona göre ayarlıyor. Şu anda arkadaşlar beni ideal pozisyonuma getirdi. Olması gereken ideal pozisyon buymuş. Beni <laughs> ben biraz uzak, geniş oturuyorum ya, bak şimdi beni yakına getirdi. Direksiyonu bana doğru getirdi. Şu anda biraz önce mesela tam buradaydım bileğim. Şimdi böyle oldu. Acaba doğru pozisyon bu mu? Biraz böyle hani kucakta kullanmak gibi oldu ama. Vay be. Mesela buradan şeyi merak ettim. Mesela boyu kısa biri nasıl olacak? Şöyle bir altmış beş, bir altmış beş bassam direksiyon bana girer. Bak şimdi bir yetmiş olduğumuzu varsayalım.
Evet, bizi kaldırdı havaya. Gene ileri gidiyorum şu anda. <laughs> Ayaklarım iyice geldi. Direksiyonu ellemedi. Direksiyonu aynı bıraktı. Şu anda böyle oturuyorum. <laughs> Süper ya. Şunu tekrar eski haline getireyim. Sırtınızı, işte minderi yüksekliğini, alçaklığını, yanları sıkıyor. Direksiyonu götürüyor. Bak direksiyon tekrar geldi. Biraz daha geldi. Ne kadar manevrası var direksiyonun. Hala geliyor. Yani direksiyon oradan o kadar uzaklaştı ki direksiyon ekrandan bak şimdi. Yani aşırı derecede derinlik ayarı var. Bir radyo dinleyelim bakalım, seslerine bakalım. Peki bir ses ayarı yapalım. Evet, tabii ki hiçbir bas açılmamış. Tizi biraz fazla oldu. Ben bas seven biriyim.
Yanmadan sönenler küçük bir yoldayım.
Arkadaşlar Burmester bir Mercedes'te alınması gereken temel donanımlardan. Eğer ki imkanınız varsa Burmester'sız Mercedes almayın. Bence artık videoyu kapatabiliriz diye düşünüyorum. Mercedes E serisi Exclusive paketin tamamen bütün detaylarına değindik. Hepsine baktık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani ben arabaya hayran kaldım. Kalmamak elde değil. Fiyatlar çok yükseldi bu vergi yüzünden ama yapacak da bir şey yok. Umarım eski zamanlarımıza, vergilerin azaldığı zamanlara döneriz. Umarım çok daha uygun fiyatlara böyle arabalara ulaşırız. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Mercedes'ten hepinize tekrar selamlar. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi arabanın nakliye modundan çıkarılmasını yapacağız değil mi?
Aynen. Bak, kapıları açmaz.
Şöyle bakıyoruz.
Camları açmaz.
Hı hı.
Hiçbir şey yapmaz. Sadece sinyal verir. Kornaya basar.
Evet.
Zaten burada nakliye modu yazıyor. Yani bunu sistem üzerinden de yapabiliyorsun ama bunun daha kolayı var.
Tamam.
Kontağı açmadan bir tane sola sinyal veriyorsun. Bir tane sağa sinyal veriyorsun. Bir kere dörtlüyü açıp kapatıyorsun. Bir kere sol, bir kere daha sağ. Şu anda bütün elektrik aksam geldi.
Vay.
Kapıları açtı. Camları açıyor.
Hepsi çalışmaya başladı.
Hepsi çalışmaya başlıyor. Yani klimasından, perdesinden hiçbir şeyine çalışmaz. O, o ortam.
Hmm. Ya adamlar bildiğin kodlama yapmış yani.
Aynen öyle.
Ha. Normalde peki o e, kontağa bastığınız çalışmıyor mu araba?
Çalışır.
Hı.
Çalışır ama sadece otuz kilometreye kadar gidersin.
otuz kilometre geçmez.